Çocuklar bir çıkın kenara.
T R T katılacak mı abi?
Evet.
Abla otur. Abla otur. Süzül süzül süzül. Eskiden pek süzülürlerdi. Öyle kimsenin gözüne bakmazdı eski geline.
Bilge al onu. Bilge al onu. Bilge al onu. Bilge lambayı al.
Gelini de ataşa veriyorum. Gelinin parçası Paris diyor ha. Elini altın kemer taktı, yetmiyor mu? Hemen de açıyor elini. Dur kız çeyrek gelsin.
Sevgili misafirler, bu izlemekte olduğunuz e, kına töreni belki sizleri şaşırtmıştır. Özellikle kırk elli yaş grubu altındakiler ilk defa görüyordur. Şu an gelinimizin başında görmüş olduğunuz taç kepez. Farsakların tarihi, kültürel bir değeri. Eskiden gelinliklerimiz yine beyaz olmaz, bu şekilde kırmızı olurdu. Bu bir kınalık değil, bizzat gelin elbisesi. Yine dediğim gibi başlığımız da kepez diye. Eskiden bir baykuş türü olan üyü kuşlarının tüyleri boyanarak bu şekilde gelin tacı yapılırdı. Biz de bugün şenliğimizin içeriği, hatta amacı olan kültürel bir faaliyet olarak gelinimizi, farsak düğününü, farsak gelinini canlandırmaya çalıştık.
Yenge. Çekirge var ha.
Bir saniye, bir billboarddur, bir resim.
Mikrofondan söylersen şöyle güzel bir fotoğraf. Kozanın, Kozan'ın bütün her tarafında aslan.
Arkadaşlar.